Şu anda sülfile yapacağız. Kartelamızdan baktık desenlerimizi. Şimdi ayarlarımızı yapıyoruz. Şu şekilde, evet.
3. Burası 2.
Evet.
5.
Kaç?
5.
5'e 3.
Burası da 3.
Burası.
2.
Evet. Desenimizi de ayarladık. Şimdi dikimine başlayacağız. Bir dakikanızı rica ediyorum.
Böyle okey midir?
Bir yerleştirin.
İyi.
İğnenize bakın. İğneniz nereye kadar gidiyor? Pedalı çevirin şuradan. İğnenize bakın. Tamam. Batsın oraya. Diğer tarafa da gidin. Bir daha çevirin. Evet.
Doğru mu?
Evet. Şimdi dikebiliriz. Evet. Bunu overlok yerine de kullanabilirsiniz. Şöyle. Bakalım. Gayet güzel oldu.